Şunu söyleyelim. Sıkça sorulan bir sorudur. Namaza sonradan dahil olduğumda hocam Sübhaneke'yi duasını okuyacak mıyım, okumayacak mıyım? İşte burası bazen bize sıkça sorulan sorulardan. Orada da şu aklımıza gelsin kıymetli kardeşlerim. Eğer kılınan namaz, öğle ve ikindi namazı, yani içimizden okunan bir namazsa kıymetli kardeşlerim, kişi Sübhaneke duasını iftitah tekbirinden sonra okur. Çünkü imam zaten sessiz okuyor. Ama kıraati dışından yapılan bir namazsa, akşam namazı ise, yatsı namazı ise veyahut da sabah namazı ise, o haliyle camide ikinci rekatta veya üçüncü rekatta imama uymuş ise, imamın okuyuşunu dinlemesi daha faziletli olduğu için iftitah tekbirinden sonra herhangi bir şey okumaz, susar, imamı dinler. Ama içinden okunan bir namazsa o zaman Sübhaneke duasını okur, yerine getirir kıymetli Müslümanlar.